on bir, on iki, on üç Mart'ta Vatan Partisi e, Büyük Kurultayı'nı gerçekleştiriyoruz. on bir Mart'ta Arena Spor Salonu'nda olacağız.
Vatan Partisi'nde geri sayım başladı. Vatan Savaşı'ndan Milli Hükümete sloganıyla yapılacak onuncu Kurultay'ın hazırlıkları ara vermeden devam ediyor.
Ankara'nın yirmi beş ilçesinde de bu çalışmalar yürütülüyor. Son derece güzel çalışmalar, son derece güzel e, tepkiler alıyoruz. Bundan çok mutlu oluyoruz, çok e, mesut oluyoruz. Çok heyecanlıyız. E, üç günlük bir çalışma, e, üç gün önce başladık ilk çalışmalara. Üç günde şu anda yüz elli bin el ilanı e, tükettik. Kırlangıçlar asıyoruz, afişler yapıyoruz, masalar açıyoruz. E, merkez ilçelerimizin en merkezi yerlerinde çalışma masaları açıyoruz.
Kurultayın ev sahipliğini üstlenen Vatan Partisi Ankara İl Başkanlığı'nda çalışmalar yoğunlaştı. Ankara İl Sekreteri Özcan Güven heyecanla yürüttükleri hazırlıkları Ulusal Kanal'a anlattı. Güven, onuncu Kurultay'da Vatan Partisi'nin Türkiye'yi yönetmek için halktan yetki isteyeceğini söyledi.
Kurultayımızı Vatan Savaşı'ndan Milli Hükümete sloganıyla e, gerçekleştiriyoruz. Dolayısıyla bu bizim kurultay sloganımız. E, iktidar talep eden bir slogan. Bilim adamları, halk önderleri, muhtarlarımız, e, aydınlarımız partiye katılıyor ve milli hükümeti e, oluşturacak güç de Vatan Partisi'nde toplanıyor.
Güven, kurultayın on altı Nisan'daki referandum için hayır mesajı taşıyacağını vurguladı, yurttaşları davet etti.
Bu on bir Mart'taki büyük siyasi gösteri aynı zamanda Hayır cephesinin bir siyasi gösterisi olacak ve oranın önemli bir çalışması olacak. Bütün milletimiz dolayısıyla gözü kulağı Vatan Partisi'nin onuncu olağan kurultayında olacak. O yüzden sadece kulak vermekle kalmasınlar, direkt gelip salonda o havayı solusunlar.